Arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Osman Gazi Yıldırım. Bugünkü videomuzda puan sistemi sınıfına birkaç ekleme yapacağız ve nesnelerin toplanmasını sağlayacağız. Bonus nesnelerimiz toplandığı zamansa bonus sayısı ve puanlarımızın artma olayını gerçekleştireceğiz. Önceki videolarımızda puan sistemi sınıfını yapmaya başlamıştık. Onun metotlarını ve sınıf değişkenlerini tanımladık. Puan yazdır, bonus yazdır, bonus sayısını arttır isminde metotlarımızı tanımladık. Bunun yanında bonus ve double bonus sınıflarımızı tanımladık. Bu sınıfları bonus nesnelerimize eklemiştik. Bonus nesnemiz, double bonus nesnemiz. Bunları da prefab olarak kaydetmiştik. Daha sonra kullanımını kolaylaştırmak için. Hadi bugünkü nesne yönelimli programlama uygulamalarımızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar, puan sistemi sınıfında çalışıyoruz. U M L diyagramı şekildeki gibidir. Burada dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama bonus sayımızı arttırabilirken bir private metodumuz varken puanımızı arttıracak herhangi bir metodumuz bulunmamakta. Biz puan arttırılma işlemini tanımladığımız bonus ve double bonusun puan arttır metotları vasıtasıyla gerçekleştireceğiz. O zaman bizim bu iki sınıfın metotlarına bir şekilde ulaşmamız lazım. Bunu Unity'de farklı şekillerde yapabiliyoruz. Ben size arkadaşlar puan sistemi sınıfına bonus ve double bonus sınıfı cinsinden değişkenler tanımlayarak tıpkı integer, string değişken tanımlar gibi bu sınıflara ait değişken tanımlama vasıtasıyla sınıf metoduna ulaşmayı göstereceğim. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Public türünden bonus sınıfından B, değişkenin ismini istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Public double bonus D B isminde tıpkı integer ya da float tipinde bir değişken tanımlar gibi biz değişkenimizi tanımladık. Değişkenlerimizi tanımladık ama nasıl kullanacağız onun mantığından bahsedeyim. Oyunumuza bir gidelim, bir çalıştıralım. Oyunun müziğini kapatmak için mute audio diyebilirsiniz. Şimdi player nesnemiz bonus nesnelerimize doğru ilerlediği zaman, bu şekilde temas ettiği zaman arkadaşlar bu sınıflara ait puan arttır metodunu çalıştırmamız lazım. Bu şekilde puanımıza artış gerçekleştirmemiz lazım. Önce o zaman bizim teması kontrol ettirmemiz lazım. Temasın kontrolü için de arkadaşlar biz puan sistemi sınıfına yeni bir MonoBehaviour metodu ekliyoruz. O da onTriggerEnter olacak. Burada direkt tab tuşuna bastığınız zaman onTriggerEnter metodunun açıklanması gelir. Biz arkadaşlar eğer bonus nesnesiyle herhangi bir çarpışma algılanırsa bonus sınıfının puan arttır metodunu kullanacağız. Double bonus nesnesiyle çarpışma algılanırsa da double bonusun puan arttır metodunu kullanacağız. Bunun için de bir if yazmamız gerekiyor. Çünkü hangi nesneyle çarpışma olduğunu kontrol ettirmemiz lazım.
Other nokta compare tag dediğiniz zaman çarpışılan nesnenin tagini kontrol ediyoruz. Biz tabi bunu bonus olarak kontrol edelim. Çünkü iki tane zaten tag ayarlamıştık. Bu durumda yani bonus nesnesiyle herhangi bir çarpışma algılandığı zaman arkadaşlar bizim bu bonus sınıfından tanımladığımız değişkene B demiştik. B nokta, bakın burada public metotları gelir. Biz hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Puan arttır metodunu kullanıyoruz. Bunun yanında eğer double bonusla karşılaşırsak bir tek double bonus dediğiniz zaman D B isminde bir değişken tanımlamıştık. Double bonusun sınıf metotlarına ulaşmak için. Bunun da kendine ait puan arttır metodunu kullanıyoruz. Bu puan arttır metodu ne yapıyordu? Tekrar bakalım. Örneğin bonus için belirlenen, editörde belirlenen bonus puanı kadar oyuncunun puanını arttırıyordu. Aynı şekilde burada da double bonus sınıfı için editörde belirlenen puan kadar puanını arttırıyordu. Şimdi yaptığımız bu değişikliklerin oyunumuzda herhangi bir etkisinin olup olmadığını kontrol edelim. Bir nevi oyunumuzu test edelim. Öncelikle arkadaşlar Scene View'deyiz. Card Classic Player ki player'ımız bu. Buradan da taginden de anlayacağınız üzere. Biz puan sistemi sınıfını bu Card Classic Player nesnemizin bir komponenti olarak ekliyoruz. Bakınız buraya geldi. Tabi bizden B ve D B isminde bonus ve double bonus sınıfı cinsinde değişkenler isteyecek. O yüzden arkadaşlar biz soft star'ı B, B'yi soft star olarak, elması da D B olarak atadığımız zaman arkadaşlar atamaları da gerçekleştirmiş oluruz. Bir oyunumuzu çalıştıralım. Player'ımı hareket ettiriyorum. Tabi burada nesnelerimle çarpışma olup olmadığını, puanımın artıp artmadığını göremiyorum. Onu nasıl yapacağız onu da göstereyim. Öncelikle şunu gerçekleştirelim. Player nesnemiz bu bonus nesnelerimize gidip collision gerçekleştiği zaman bu nesnelerimiz ortadan yok olsunlar. Onun kodlarını yazalım. Hemen puan sistemine modifiye ediyoruz. Other nokta yani çarpıştı. Bakın collider other bir nesneyle çarpışmıştı. Onun Game Object'i set active özelliğini false yaptığımız zaman aynı kodu buna da yazabilirsiniz. Double bonus için de kopyala yapıştırla kaydedelim. Set active'i false yaptığınız zaman herhangi bir temas halinde, e, bu nesneler ortadan kaybolacak. Yani bir nevi toplanmış olacak. Oyunumuzu test edelim. Player nesnem gittiği zaman Hala olmadı. Nedeni de trigger olayımız. Hemen arkadaşlar prefab'imize gidiyoruz. Bu on trigger enter metodu, şurada on trigger enter metodu bizim trigger nesnesi. Yani normal bir nesneyle, rigid body ile çarpışma değil, bir trigger'la çarpışmamızı algılıyor. O yüzden arkadaşlar gidiyoruz prefab'imize, prefab'lerimize, soft star'ımıza gidiyoruz. Bakın zaten bunun da biz henüz collider'ını yapmamıştık. Buna bir kapsül collider ekleyelim. Bunu çift tıkladığımız zaman Scene View'de açılır. Kapsül collider'ımız eklendi. Artı trigger özelliğini de mutlaka check edelim. Aynı şey e, elmas nesnemiz için de geçerli. Bakın buna da bir kapsül collider ekleyelim ve bunun da trigger özelliğini true yapalım ki bunlar on trigger enter metoduyla algılanabilsin. Kontrol S'ye bastınız. Oyunumuzu tekrar çalıştıralım. Bakınız nesnelerimiz toplandı. Ancak puanımız arttı mı artmadı mı göremiyoruz. Onu da arkadaşlar öncelikle konsol yardımıyla gerçekleştirelim. Biz arkadaşlar puan yazdır ve bonus yazdır isminde iki tane metot tanımlamıştık. Sınıf metodumuz vardı. Ancak bunlar şu an puan ve bonus sayısını döndürüyor ama ekranda görebileceğimiz herhangi bir alan yok. Bunu daha sonraki videolarda Canvas vasıtasıyla göstereceğim ama şimdilik arkadaşlar update'te bunları debug nokta log'la yazdıralım. Ama ondan önce ne yapmamız gerekir? Oyuncu puanını ve oyuncu bonus sayısını bizim bir sıfıra start'ta puan sisteminin start sınıf metodunda bir şey yapmamız lazım. Sıfıra atamamız lazım. Yani sıfırla başlasınlar. Bunlar sıfır oldu. Update'te her bir frame güncellenmesinde biz arkadaşlar neyi yapacağız? Puan yazdır ve bonus yazdır yapalım. Mesela önce şeyi yapayım. Puan yazdır metodunu kullanayım. Tabi bu integer döndüğü, döndürdüğü için toString yazmam gerekir. Bakın bu şekilde kontrol S'ye bastım ve oyunumu bir çalıştırayım. Konsolumu açtım. Bakın player nesnem gittiği zaman puanımın yirmi, bununla birlikte elli puan kazandırıyordu, yetmiş olduğunu görebiliyorsunuz. Aynı şey bonus yazdır için de geçerli. Bunları arka arka yazdırabiliriz. Buna da bonus yazdır diyebiliriz. Kontrol S'ye basıp oyunu kaydettim. Çalıştırdığım zaman önce puan, daha sonra bonus sayısı geliyor. Bakınız puanımız arttı ama bonus sayımız değişmiyor. Hemen bakalım, kodlarımıza gidelim. Burada bonus sınıfından tanımladığımız B ismindeki değişken puan arttır metoduna ulaşıyor bonus sınıfına ait ama bizim kendimize ait bonus sayısını arttır metodunu çağırmamız lazım. Bonus sayısını arttır.
Kaç bonus verilecek sayı olarak? Bonus sayımızı bir arttırırken bonus sınıfı için, double bonus için ise iki tane bonus verilmiş gibi kabul edeceğiz. Oyunumuzda deneyelim. Önce puan, sonra bonus sayısı geliyor. Bakın bu nesne ile etkileşim olunca yirmi puanımız ve bir bonusumuz var. Elmasa gelince elli puan daha kazandık, iki bonus daha kazandık. Bugünkü dersimizde arkadaşlar puan sistemi sınıfını biraz daha geliştirdik. Prefablerimize de isTrigger özelliği kazandırdık. Bir sonraki derste puanlarımızı ve bonus sayılarımızı Canvas'ta yazdıracağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.